Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, bilgisayarda e, şey yapacağım. E, daha yüzümü göstermeyeceğim çünkü diğer videolarda gösteriyordum ama bunda gösteremeyeceğim. Çünkü e, bunda gösterilmiyor maalesef. <coughs> Bugün sizlerle birlikte Buckshot Roulette oynayacağız. E, ben bu oyunu e, Steam'de gördüm. Buckshot Roulette'yi. Hatta burada isterseniz oynayalım. Pardon arkadaşlar, ben şey kullanıyorum. Bir saniye, ne için bu? Kore mi? Ne? Ama bu Çince lan. Ee, nerede? Oynamaya mı bastım? Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Evet, tekrar oynamak zorunda kaldım. O zaman üçüncü seçenek şeydir. Ha. Dil bu mu? Bu. Evet. Türkçe nerede? Aha, orada. Yeah. Aa. Ben ilk gördüğümde tek başta butonu vardı ama çok oyunculu eklenmiş, bakalım. Az önce bastığım buton bu muydu? Aga be. Yuh, çok yapmışlar lan. Çok yapmışlar. Bir bakayım. Arkadaşlar, eğer lobi şeyiniz varsa, e, lobi kimliğiniz varsa bana gönderebilirsiniz. Ama oynayacağım ben. Eğer e, yorumlara yazarsanız. Hadi oynayalım. Ben şunu bu arada e, boş verin. Zaten onu, onunla hiçbir işimiz yok. Kasıyor mu? Kasmış olmaz. Kayıtta şu anda kasıyor. Ama bir şey olmaz daha. Biraz kasıyor olabilir ama bir şey olmaz.
Lütfen fragmanı imzala. Şimdi ben buraya ne yazayım bilmiyorum. Ama buraya emoji yazacağım. Kaç harf? bir, iki, üç, dört, beş. O zaman emoji değil. Bir dolu iki boş. Şimdi e, bu oyun galiba Russian Roulette'tan böyle e, böyle çakması olabilir. E, boş dolu olabilir. E, boş diyorum. Oo, bu dolu, dolu olabilir veya boş da olabilir. Deneyeyim. Hayır. Arkadaşlar bundan sonra oyun yaparız. Ama pes etmek yok zaten. Üç dolu iki boş. Bunda dolu olabilir bilmiyorum ama kesinlikle dolu ya. Üç dolu yok. Üç dolu iki boş. Galiba. Bu arada kasıyor olabilir, pardon. Ne oldu bir saniye? Oo. Az önce kayıtta böyle dişleri gözüküyordu lan. Çok kasıyor olabilir ama bir şey olmaz. Ben dünyanın en şanssız kişisi olabilirim. Kişi başı iki eşya. Her dolum öncesinde daha fazla eşya. Gözlük ne yapıyor? Mikroskopa gözlük dedim. Bir dolu.
Aa, ben de onu kullanayım dedim. Acaba şu ne yapıyor? Galiba e, elini kilitliyor ve vurduğumda geri açıyor. Neyse bir şey olmaz. Kazanır mıyız? Ee, iki dolu iki boş. İki dolu iki boş. Kesinlikle dolu. Ben size demiştim. Bu arada hastayım. Daha yeni kalktım. O yüzden e, video yapıyorum sizin için. E, bunda boş olabilir galiba. Yeah. Yuh! Uf! Lan ne kadar da şanslıyım. Ne kadar da şanslıyım. Oha. Ha. Galiba oyunda bıçak varmış, bilmiyorum. Ha bakın bıçak. Bıçak galiba e, iki tane yapıyor mermi. Üç dolu iki boş. Boş olabilir. Dolu olabilir lan. Şansımı deniyorum. Şansımı deniyorum. Dolu olabilir. <gasps> Lan oğlum ne kadar da şanslıyım. Üçüncü leveldeyiz. Nihayet mücadelenin son aşamasına geldik. Artık definebilenler yok, kan nakilleri yok. Yaşamın ve ölümün kıyasına dansa başladık artık. Bu ne? Kişi başı dört eşya. Uuu.
Eğer bu da boşsa ben yok. İki boş, bir dolu. İki boş, bir dolu. İki boş, bir dolu. İki boş, bir dolu. Hadi lütfen dolu olsun. Amin. Lütfen, lütfen. Yok. Hı hı. Dünyanın en zor kişisi. Hadi bu sefer olsun. Sonunda. Andan kaçtı. Bir gel. Bu arada yirmem sansürledi ha. Evet beyefendi. Debris. Debris çikolat. İki dolu, yok iki boş, dört dolu. Görmedim. Oo. Ne al bakalım sen. Aldıktan sonra. Keselim şunun ucunu. Kestikten sonra çık bakalım. iki eksi aura puan. Ee, boş olabilir, dolu da olabilir. Ama belki doludur diyorum. O yüzden bakıyorum. Az. Ama bir şey olmaz lan. And I feel so aside from the fire and I got all to the path that we draw. And it's one that you hear, but I'm just really yeah. Üç canı kaldı. Kolk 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 kolk. Boşu çıkarttı. Boşu çıkarttı. Doluyu da çıkarttı. Doluyu da çıkarttı bu. Lan oğlum, bunun hayatta kalma şansı yok ki. Hepsini boşalttı. Zaten çok kaldı. <sighs> G minor.
Bir, iki, iki boş, üç dolu. İki boş, üç dolu. Tamam. İki boş, üç doluysa al bakalım, iki boş, üç dolu. O zaman vuralım. Bam boy. Hazır mısın? Neye? Oo. Ama benim full canım kaldı lan oyuna kadar. Üç canı kaldı değil mi? Üç canı var. Şimdi dört. Kola içiyor. Boşalttı. Bakıyor. Çok ilginç. Bana sıkacak. Kendini sıkacak. Bana sıkacak. Biliyordum. Kaç yerim kaldı? Aa, üç yerim kaldı. Yerin kalmamış. Yazık oldu. Keşke iyi item değil. Ee, beş dolu, iki boş. beş dolu, iki boş. beş dolu, iki boş. beş dolu, iki boş. Hi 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 ha. Şimdi bunun üç canı vardı değil mi? üç canı var. üç. Oo! Lan bunun üç, dört canı yok muydu? Bunun dört canı yok muydu? Yuh. Kazandık. Yeah. Arkadaşlar e, kazandım. İki sonda İki sonda iki bölümde e, iki bölümde hayatta kaldım. Üç bölümde biraz canım gitti ama hayatta kaldım. Ya hep ya hiç açıldı. Ya hep ya hiç. Ya hep ya hiç. Bu ne lan? Bölüm mü seçiyoruz? Ya. Televizyon eklenmiş. Televizyon eklenmiş. Televizyon eklenmiş. Televizyon eklendi. Volta. Oha. Kazandığımızı buradan bakabiliyoruz. Bunu bilmiyorum ama arkadaşlar diğer turda, diğer videoda bakabiliriz. Burada da can gibi bir şey var. Haplar kullanılsın mı? Araç kullanma becerini olumsuz etkileyebilir. Hayır. Arkadaşlar bunları sonraki bölümde bakacağız. Ama yeni şeyler e- eklenmiş. Bunlar. Televizyon var. Biliyorsunuzdur. Ben bu oyunu daha biliyordum. Her YouTuber'dan izlemiştim. Ve size söylemiyordum ama ben bunu buldum. Ve Steam'den de almadım. Ama görüşürüz arkadaşlar. Sizi seviyorum. İyi geceler, tatlı rüyalar. Ee, yeni video geliyor yarın. Veya belki bir saat sonra gelebiliyor. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Hoşça kalın.